Farklı fikirlerin iki farklı boksör gibi ringe çıktığı ve daha az dayak yiyenin galip geldiği Ben Seni Dinledim'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepimizi ilgilendiren bir konuyu masaya yatıracağız. Gezegenimiz Dünya ve sorunları. Tabii ki stüdyomda çok önemli, çok kıymetli konuklarım var. Profesör Doktor sevgili Mesut Ilıman bizlerle, çevre mühendisi. Hoş geldiniz efendim. Kaplıca uzmanı doktorumuz Hüseyin Çermik bizlerle. Hoş geldiniz. Meteoroloji araştırmacısı Fikri Azgüneşli bizlerle. İklim bilimci Sayın Nazlı Karakış bizlerle. Hoş geldiniz. Ve tabii ki İsmail Can evinden biz evinden bağlanacağız. Ben İsmail Bey'e merhaba diyerek programı başlatmak istiyorum. İsmail Bey merhabalar, hoş geldiniz. İsmail Bey hoş geldiniz. Evet, İsmail Bey bize Fun'dan bağlanıyor. Bu sebepten dolayı sanıyorum internetinde bir sorun var. Daha sonra size döneceğiz. Evet efendim, Mesut Bey size dönmek istiyorum. Küresel ısınma var mıdır efendim? Bu konudaki fikirlerinizle programa başlayalım.
Jale Hanım, öncelikle çok teşekkür ediyorum size. Tabii ki küresel ısınma...
Ya kardeşim hep bu adam mı konuşacak ya? Jale Hanım biz konuşmayacak mıyız?
Beyefendi, ben daha yeni konuşmaya başladım. 7 senede gerçekten hiçbir şey değişmemiş sizde.
Ben fırıldak mıyım senin gibi gideyişim 7 senedir? 7 senedir bilimin peşindeyim ben.
Gerçekten seyircilerimiz de çok merak ettiği bir soru bu. Hüseyin Bey 7 yıldır nerelerdeydiniz?
Efendim ben kendim Nijerya Daniel Amokachi Üniversitesi'ne öğretim görevlisi olarak gitmek üzereyken Somalili korsanlar tarafından gemimiz kaçırıldı. Hepimizi de Afgan toprak sahiplerine sattılar. Sabahtan akşama kadar ırgat gibi tarlalarda çalıştırdılar. Sonra bir vakit geldiler, baktılar ki ben çok zekiyim. İki katı çalıştırdılar bunlar. Çift var diye yazmaya başladılar. Daha sonra bir şekilde yolunu bulup ülkeye giriş yapmayı başardım. Gördüğünüz gibi bilim uğruna bedel ödemiş bir kişiyim ben.
Tebrikler.
Çok geçmiş olsun.
Sana mı anlattım ben bunları? Jale Hanım sordu anlattım. Sen ne anlatıyorsun ya? Ya kardeşim sen kimsin?
Ay beyefendi. Efendim?
Ya asıl sen kimsin? Bak ben anlatacağım sana.
Bir de diyor ki sen de bir de küresel ısınma diyorsun öyle mi? Şimdi ben bu küresel ısınmanın küresel kısmına çok takılmayacağım. Senin zamanında defalarca kere anlattım burada, seni defalarca kere çürüttüm dünyanın düz olduğu konusunda. Sana burada da kanıtlayacağım gene, belgelerle konuşmaya geldim ben.
Efendim lütfen bekliyorum, buradayım ben.
Bakınız. 2020 Ocak doğalgaz faturası ne diyor? 350 lira. Hemen arkasından 2022 Ocak doğalgaz faturası. Bu ne? 1000 lira. Ulan madem ki küresel ısınma var, ben niye kombi kökledim o zaman? Bana bunun cevabını ver şimdi. Ben al cevabını.
Bakın hayır bir dakika şimdi yani lütfen. Doğalgaz faturasıyla bunun ne alakası var efendim? Yani bakın ortalama sıcaklık değerlerine bakmalıyız.
Efendim ben bu noktada uzmanımız Sayın Nazlı Hanım'a dönmek istiyorum. Nazlı Hanım, bu konuda yorumunuz ne olacak?
Ben küçükken kışlar çok sert idi. Bir kar yağmıştı. Evlerin dağının boyunu bile aşmıştı kar. 7 gün evden çıkamamış. Çok, çok sert kışıydı. Ahıra bir vardık ki ne göre keçilerin sakalı bile donmuştu.
İşte bilim böyle bir şey.
Bu ne ya? Bu babaannem gibi eski kışları anlatıyor. Bu mu iklim bilimci?
Hoş bulduk Jale Hanım. Bağlantı problemi mi? Ben modemi açıp kapatıp geliyorum o zaman.
İsmail Bey lütfen söz almadan konuşmayalım. Evet Fikri Bey, size dönmeden önce Mesut Bey'e dönmek istiyorum.
Evet.
Efendim sizin için küresel ısınmadaki asıl önemli olan nokta, asıl problem nedir?
Efendim çok teşekkürler. Şimdi şöyle bir şey var. Küresel ısınmadaki en büyük olay buzulların erimesi ve bu insanlığın sonunu getirebilir.
Ya kardeşim ne saçma şey. Buz eriyor diye niye insanlığın sonu geliyor?
Efendim buz demiyorum, buzullar diyorum.
Buzla buzul aynı şey. Demagoji yapma. Aa bak buz kovası duruyor burada. Spotlu spotlu program derken bir sürede de eriyor bu. Var mı bir tehdit üzerinde bir tehdit hisseden yok? Bir sıkıntıya giren var mı aranızda? Yok değil mi? Hatta bak al bir tane buzu. Fikri Bey müsaade var mı efendim? Bir yaklaşın şöyle. Fikri Bey'in bak enseden içeriye atıyorum buzu. Bak buzu tek başına erimek değil. İnsanlığın üzerinde eritiyorum. Gene de bir sıkıntı olmuyor. Sen onu böyle yap, gömlekten çıksın araya kaçarsan şimdi. Var mı bir sıkıntı? Ha? İnsanlığın üzerinde eritiyorum. Ya artık biraz utanma olur insanda ya.
Ya ben 7 sene terapi gördüm bu adam yüzünden. Ben niye tekrardan buraya geldim ya?
Çünkü sen bilimin ışığına muhtaç bir bok sineği gibisin.
Jale Hanım müdahale etmeyecek misiniz? Hakaret ediyor. Şuraya bakın daha güçlü gelmiş ya. Efendim bakın. Siz de gülmeyin efendim ya. Efendim bakın ben tekrarlıyorum. Tekrardan söylüyorum tamam kışın evet üşüyoruz. Ama sıcaklık ortalamasına bakmamız lazım. Bir derecelik artış dünya için felaket olabilir.
Saçma sapan bir abartı bu ya. Bir derecelik artışmış. Şimdi seni öğrenci evinde tencerede kalmış makarna gibi çürüteyim de gör. Aa öyle kal orada. Fikri Bey, şu kumandayı nerede ya bu? Klimanın kumandası. Efendim bir derece yükseltir misiniz? Yükseltin efendim. Rahat olun ya. Hatta bir derece daha yükselt ya. Var mı sıkıntı hisseden var mı? Bir sıkıntı çıktı mı? Derece arttı diye kendini tehdit altında hisseden var mı? Artık böyle şeyleri abartma biraz, rahatla ya. Rahat ol biraz ya. Cehaletin uşağı resmen ya.
Mesut Bey, cehaletin uşağı olduğunuz konusunda bir yorumunuz olacak mı?
Yani şu anda bu sorunun muhatabı burada ben miyim hanımefendi? He? Ya örgü örüyor ilim insanı diye çağırdığınız.
Ama bu kış çok sert geçecek Mesut Bey. Ondan çetik örüyorum sıcak tutan. Sana da istersen içlik öre.
İstemez hanımefendi, çok sağ olun. Bilim konuşmaya geldiğim yerde ben neden çetik öreyim mi size diye bir teklif alıyorum ya? Kim götürdü bu kadarı buraya?
Bak argümanlar zayıflayınca yaşlılara saldırmaya başladı. Ayıptır ya.
Düzeldi mi Jale Hanım?
İsmail Bey, Sayın İsmail Canevim'den evet görüntümüz yamulmuş bu defada. Sesiniz geliyor ancak sanıyorum kameranız yamuk. Çevirebilirsek çok iyi olur. Bekliyoruz. Evet sanıyorum sesim hala geç gidiyor. O zaman Fikri Bey, size sormadan önce Mesut Hocama sormak istiyorum. Hüseyin Bey'in tezleriyle ilgili bir antiteziniz olacak mı efendim?
Hüseyin Bey'in tezi mi? Ortada tez yok. Yani bakın şöyle söyleyeyim, çok ciddi bir mesele bu. Önemsememiz lazım ve şunu söylüyorum. İnsanlar yanacak, yanacak.
Nereye yanacak? Gene abartı bir argüman ya. Nereye yanıyor? İnsanlık yanamaz. İnsanlığın en üst seviyede yananı bak. Bak. Gene belgelerle konuşayım. Bu kim? Kim bu?
Ya Fedon.
Fedon değil mi? Fedon. Yani bir insanın yanabileceği en üst seviye, doğru mu? Bundan daha fazla yanabilir mi? Fedon, he? Sabahtan akşama kadar küçücük mayosuyla güneşin altında yanıyor, doğru mu? Fedon yanıyor değil mi? He?
Beyefendi ne alakası var?
Bir tane şarkısı var, kırnata kırnata diye söyleyeyim şimdi programa telif sokmayayım da. Değil mi Fedon bu?
Beyefendi şimdi ne alakası var yani bunun?
Çok alakası var. Eğer küresel ısınma olsa şu andaki ısının biraz daha üstüne çıkılsaydı Fedon alev alırdı. Öyle değil mi? Ama mümkün değil. Kendisi zaten üst seviye. Ya biraz bilimsel ol artık ya.
Ben sizi duyamıyorum Jale Hanım. Ben bilgisayarı açıp kapatayım, salona geçeyim. Oradan daha yakın modem.
Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi küresel ısınma tabiri biraz kafa karıştırabilir. Tamam, o zaman iklim değişikliği diye düzeltiyorum onu.
İklim değişikliği mi? Ya kardeşim sen rezil olmaya doymadın ha. İklim değişikliği. Hangi iklim değişmiş ya? Küçüklüğümden beri bütün iklimler. Say mevsimleri say bakayım.
Beyefendi öyle bir şey değil.
Say say mevsimleri say. Demagoji yapma, mevsimleri say.
Yani ilkbahar yaz, sonbahar kış.
He, bekle şimdi bir dakika, nerede telefon? Alo Kübra, dayısının yavrusu. He, bir şeyleri mevsimleri say bakayım.
İlkbahar yaz, sonbahar kış.
He, kapat ben sana arayayım. Ne oldu? Küçücük çocuk bak 6 yaşında. Daha bugün öğrendim mevsimleri okulda. Yani bir değişiklik yok. Hala aynı mevsimler. Nerede bu iklim değişikliği? He? Sen Milli Eğitim Bakanlığı'na yalancı mı diyorsun? Burada Milli Eğitim Bakanlığı yalan... Özür dile canlı yayında.
Ya böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına? İklim değişikliğinin bununla ne alakası var ya? Lütfen biri sesimi duysun benim ya artık.
Ya vallahi öfke cahili sopasıdır. Ben bu insanlara tahammül edemiyorum ya.
Evet, sayın uzmanımız Nazlı Hanım, iklim değişikliği sizin uzmanlık alanınız. Bu konudaki fikirlerinizi merak ediyoruz.
Valla mevsim değişikliğinde sıkı giyinin. Hani belinize, bıkınıza yel girer. Bir de kış gelmeden de domatesleri falan hep kavanozlayın. Benim yorumum bu.
Önemli bir not.
Ben neredeyim Allah aşkına ya? He? Neredeyim Allah aşkına ya? Bu kadın ne diyor ya? Ben iklim değişikliği diyorum, kavanoz bıkınız bukunuz diyor ya. Ne demek bu Allah aşkına? Lütfen çok önemli bir konu konuşuyoruz burada. Bu insanlarla konuşulmayacak kadar önemli doğayı biz yok ediyoruz. Hepimiz el ele yok ediyoruz. Misal örnek vereyim ben size. Efendim, plastik. Plastik kullanımı çok fazla şu anda dünyada. Balıkların midesinden plastik çıkıyor. Ya balıklar plastik yiyor, plastik.
Belki hayvan plastik seviyor, sordun mu ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi? Hayvan plastikle mi yaşıyor Allah aşkına?
Doğada plastikle yaşayan canlılar var. Tabii benim anam plastikle yaşıyor mesela. Al elinden plastik kapları, yemin ederim yaşayamaz ha. Sen benim anama laf mı ediyorsun? Benim anama, benim canım anama.
Ay, estağfurullah efendim, ben ellerinden öpüyorum ama şunu unutmamanız lazım ki plastik doğada uzun süre kaybolmuyor.
Benim anama laf mı ediyorsun sen benim anama? E kaybolmasın zaten, o kadar para veriyoruz ya.
Şu an salona geldim Jale Hanım. Daha iyi değil mi ses?
İsmail Bey,
Ses gelmiyor. Benim mikrofonum mu bozuk acaba ya?
Ya Allah aşkına ya. Şu adamı da artık bağlamayın. Bağlanamıyor adam işte. Ne gereği var bu kadar eziyet çekmeye? Lütfen Jale Hanım ya. Lütfen. Bakın önemli bir şeyden bahsediyorum. Karbon ayak izini bizim azaltmamız lazım.
Vallahi benim ayak 43 numara, daha da küçültemem. Onu sana ben sana diyeyim. Zaten ayak durduk yere küçülme. Ya bu adam biyolojiye de savaş açmış. İnanamıyorum ya.
ben bu noktada özür dileyerek Fikri Hocama sormak istiyorum. Hocam, ayak izinizi küçültmeyi düşünür müsünüz?
O da düşünmez. Ne saçma bir soru. Tenezzül etmez böyle sorulara cevap vermeye. Boş ver Fikri.
Benim de ayağım.
Benim de ayaklarım ağrıyor. Ayak izimden dolayı mı acaba?
Hanımefendiciğim, normal ayak değil o. Karbon ayak iziyle normal ayak izi aynı şey değil ya. Böyle bir şey olamaz. Artık tüketimi azaltmamız lazım. Mesela klimayı daha az kullanmalıyız, daha az yakmalıyız.
Ne saçma bir laf ya. Belki de daha çok yakmalıyız. Ne alakası var? Mesela şimdi benim evim, klimanın bulunduğu benim odam. O da küresel dünya... Ya ben öyle bir şey demiyorum. Küresel demiyorum da o senin dediğine göre yani küresel. Benim öyle bir savım yok. Ama benim odam da küresel bir dünyanın bir parçası değil mi? Benim odam... Öyle mi değil mi?
Yani
Öyle mi değil mi? Öyle mi değil mi?
öyle.
Tamam ha. Benim odamın içindeki hava da dışarıdaki havayla aynı değil mi? Aynı hava. Öyle mi değil mi? Aynı hava değil mi? İki tane.
Evet efendim, evet.
Ha, tamam. O zaman benim klimamı açtığım zaman dışarıdaki havaya direkt etkisi var. Doğru mu? Doğru mu değil mi? Bu mantıklı doğru mu değil mi? Doğru mu değil mi kardeşim?
Beyefendi.
Doğru mu değil mi? Gerçek bir tane ya. Doğru mu değil mi?
Ya doğru, evet.
Tamam he. O zaman demek ki bütün insanlar aynı anda klimaları minimumda köklese, değil mi? Low yazsa böyle low 16 derece. Low'yu köklese mesela hepsi, demek ki hava soğuyabilir. Yani ne oldu senin klimayla iklim değişikliği? Ha? Ne oldu? Argüman çürüdü. Mantıksız konuşuyor yani.
Ne oluyor ya? <laughs> Ne dedi ki, ne oluyor?
İsmail! Ne işin var lan salonda dizi izleyecektim ben?
İnternet çekmiyor. Modeme yaklaştım Mehtap. Az sonra yayına gireceğim. Bir iki dakika müsaade et ya. Bir izin ver. Zaten mikrofonum çalışmıyor.
Ya ben senin neyine müsaade edeyim lan? Zaten ayda 2 kuruş para kazanıyor. Niye idare edeyim? Niye müsaade edeyim sana? Niye bunu yapayım?
Ben bilim adamıyım Mehtap. Ömrümü bu uğra adadım ben. Beğenmiyorsan giderim ben bu evden.
Ay İsmail. Bayılıyorum şu tuvallerine ha.
Nasıl? Kız?
Ben içeri gidiyorum, gelsene.
Öyle mi?
Ha.
Vallahi.
İsmail Bey'in mikrofonu açık kaldı.
Kız, sevdiğim geceliği giy. Yayın bitsin geliyorum.
İsmail Bey! İsmail Bey!
Bayılıyorum lan sana!
Hey İsmail!
Evet. İsmail Bey küresel ısınmaya ufak bir katkıda bulunacak gibi görünüyor. <laughs> Aynısını sana da tavsiye ediyorum Mesut Bey. Biraz katkıda bulun, rahatla diyorum. Şu kafam bir çalışsın ya.
Yeter artık ya, terbiyesiz adam ya. Şu cahil özgüveninle ben sıkıldım, yeter artık üstüme geliyorsunuz. Şu kadın desen zaten bu ilim insanı mı? Bildiğin düz teyze bu ya. Çok önemli bir mevzu var. Tükeniyoruz, dünya tükeniyor, kaynaklar tükeniyor. Ya daha az tüketeceğiz ya da insanlık azalacak.
O zaman sen öl.
Nasıl ya?
E öl, sen insan değil misin kardeşim? Öl, azalırız işte parça parça. Hatta bir dakika. Benim yanımda Nijerya'dan getirmiş olduğum bir tane kobra zehiri var. Al sana şöyle zehir.
Ah!
Ah, gördün mü?
Ne yapıyorsunuz?
Ah, al bak yanımda da panzehiri var. Eğer sen bu savuruna ölecek kadar iyi bir bilim adamıysan söyle lan, ben de arkandan geleceğim. Küresel ısınma var mı yok mu lan?
Ben bunu nasıl söyleyeyim şimdi? Lütfen verin şunu.
Bak yemin ederim bir dakikan var ha. Küresel ısınma var mı yok mu?
<coughs> Küresel ısınma yok.
Yok değil mi?
Yok yok.
Dünya düz mü lan?
Dünya dümdüz düz.
Ha, domates salçası soykırım mıdır?
Domates salçası soykırım mıdır? Domates öyledir.
Soykırım mıdır? Ha, al o zaman. Kandırdım lan, içinde zaten zehir yok ha. İçine yalandan böyle bir şey koydum. Çünkü ortamlarda bir tane zehir var, o da benim zekam.
Jale Hanım, bir daha beni böyle bir programa çağırırsanız sizi gerçekten dava ederim.
Evet, sayın seyirciler, Mesut Hoca'nın da itiraf ettiği gibi küresel ısınmanın büyük bir yalan olduğu ortaya çıktı.
Tabii canım.
Fikri Hocam, size maalesef ki bu bölümde yer ayıramadık. Umuyorum bir sonraki bölümde sizinle tekrar karşılaşacağız. Herkese iyi akşamlar efendim. Bilimle kalın.
Yayında mıyız? Mikrofon mu açık? Mehtap rezil olduk Mehtap!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.